Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Matematik Feneri farkıyla T Y T'nin benzer sorularıyla bugün sekizinci soru tipleriyle son beş yılın sekizinci soru tipleriyle karşınızdayız. Toplamda iki bin yirmiden iki bin yirmi dörde kadar beş tane Ö S Y M baskısına gelen sekizinci soruların benzerlerini bulmaya çalıştım. Hemen ilk sorumuza başlayacağız ama öncesinde kanalıma destek olursanız da çok mutlu olurum değerli arkadaşlar. Ne diyor ilk sorumuz? Nereden aldık? Acil Matematik T Y T Soru Bankası'ndan aldığımız bir soru. iki bin yirminin sorusu diyebilirim. iki bin yirminin ilk sorusuna benzer bir soru. Bir matematik öğretmeni tahtaya aşağıdaki sayı doğrusunu çizdikten sonra öğrencilerine okla gösterdiğim pembe renkli bölgede olan ondalıklı sayı iki tam A üçtür demiştir. Sayı doğrusunda dokuz bölü beş ve üç arasındaki aralıklar eş olduğuna göre A'nın alabileceği değerler toplamı kaçtır demiş. Şimdi dokuz bölü beş ile üç arasında kaç tane parça var? Önce ona bakacağım. bir, iki, üç, dört, beş parça var. O zaman ben üçten dokuz bölü beşi çıkartıyorum arkadaşım. Şunu hemen beş ile genişletiyorum. on beş eksi dokuz bölü beşten her parçanın altı bölü beş olduğunu söyleyebilirim. Bu bana ne söyler? Yani şu uzunluğun kaç olduğunu söylüyor bana sistem. altı bölü beş. Kaç parça var burada? bir, iki, üç, dört, beş. altı bölü beşe beşe böleceğiz ki her bir parçanın neye denk geldiğini bulacağız. Birinciyi aynen yaz, ikinciyi ters çevir. Bu da bize altı bölü yirmi beş. Her bir parçanın altı bölü yirmi beş birim olduğunu. Şimdi şu kısmı ve şu kısmı bulmam gerekiyor. bir, iki, üç parça ilk kısmı bulmak için dokuz bölü beş artı üç çarpı altı bölü yirmi beş. Hemen şunu da beş ile genişletelim. beş kere dokuz kırk beş. kırk beş on sekiz daha altmış üç bölü yirmi beş. Burası altmış üç bölü yirmi beşmiş. Tamam. Bir buna altı bölü yirmi beş daha eklersem burası da altmış dokuz bölü yirmi beş olacak. Şimdi bunların değerlerini hemen bulalım. Veya direkt yüzde yapalım. Fark ettiyseniz dört ile genişletelim bu sistemlerin ikisini de. dört ile genişletirsek dört kere üç on iki, dört kere altı yirmi dört, bir de elde yirmi beş. iki yüz elli iki bölü yüz. Burası iki virgül A üç küçük olmalı. Burası da dört kere dokuz otuz altı, dört kere altı yirmi dört, iki yüz yetmiş altı bölü yüz. Şimdi bu iki virgül elli iki, bu da iki virgül yetmiş altı. O zaman zaten arkadaşlar bu iki virgül A üçmüş. üç yani sonu belli. O zaman ben buna A'ya burada beş verebilirim, altı verebilirim, yedi verebilirim. A'nın alabileceği değerler bunlar. iki virgül elli üç, iki virgül altmış üç ve iki virgül yetmiş üç olabilir. Bunların toplamını istemiş. beş, altı, yediyi toplarsak buradan on sekiz cevabı iki bin yirminin sekizinci benzer sorusunun cevabının B seçeneği olduğunu bana söylemiş olacak. Güzel, hoş bir Ö S Y M sorusu olmuş. Geçelim iki bin yirmi bir yılında gelen sorumuza.
Evet arkadaşlar, bilgi sarmaldan aldığımız bir soru, bir mutlak değer sorusu gelmiş ki en klasik sorulardan bir tanesi olduğunu artık söyleyebiliyorum burada çok net bir şekilde. Bir apartmanın kapısının üstüne harekete duyarlı bir lamba yerleştiriliyor. Herhangi bir kişi kapıya altı metre uzaklıktayken lamba yanmaya başlıyor. Bu kişi kapıya iki metreden daha kısa mesafedeyken lamba sönüyor. Buna göre herhangi bir kişinin metre cinsinden kapıya ne kadar uzaklıktayken lambanın yanacağını gösteren eşitsizlik aşağıdakilerden hangisidir? Yani benim lambamın yanacağı mesafe iki ile kaç metre arasında olacak? altı metre arasında olacak. Okey diyorsun. Tamam diyorsun. Geliyorsun. Şimdi bunların mutlak değer. Şimdi bakın bu aradaki eşitsizlik mutlak değerin küçük eşitsizliği. Mantık olarak bu. Ve her denemede, belki birçok denemede karşınıza geliyordur bu soru tipi. Bunu yapmanın en basit yöntemi şu. Bir formüle sistem var. Var mı? Var. Mutlak x diyorsun. Eksi diyorsun. Bu x sayının toplamı iki artı altı bölü ikiye bölüyorsun. Küçük eşittir diyorsun. Bu iki sayının farkının mutlak değerinin yarısı olarak yazıyorsun. Yani x eksi sekiz bölü ikiden dört küçük eşittir iki. Bu cevabın da Adana seçeneğinde olduğunu söylemiş oluyorsun. Buna çok dikkat et. Hocam ben bunu unuttum. Şu formülü unutma arkadaşım bak. X küçük eşit A. Zaten eşitsizliklerde iki tane formül var. Birisi bu. Eksi A ile A arasında. Bir tanesi de bu. X büyük eşit A veya x küçük eşit eksi A. Bu iki formülü unutmayacaksın. Bunlar çok önemli. Bunlar sana her şeyi gösterir. Aslında burada yaptığımız olay ne? Burada yaptığımız olay iki ve altının tam ortasında, yani burada iki ve altının tam ortasında kim var? dört. dördün hem buraya uzaklığı hem buraya uzaklığı ikişer birim. E, mutlak değerin tanımı zaten o değil mi? Sıfıra uzaklık. İşte burada sıfırı kabul ettiğin yer dört. O yüzden, o yüzden mutlak değer x yanına buraya sıfır yapan dört olduğundan dolayı dört yazıyorsun. Yani buraya dört yazın sıfır olacak. Ne kadar uzaklıktalar? İkişer birim. Ortaya buluyorsun. Aradaki mesafe senin sağ taraftaki ifaden olmuş oluyor. Bu da iki bin yirmi bir yılında gelen bir sorunun benzeri arkadaşlar. Çok geliyor. Çok da gelmeye devam edecek gibi gözüküyor. Geçelim iki bin yirmi ikinin sorusuna. dört K yayınlarından aldığımız bir soru. dört K'da çok fazla benzer soru var ve birbirine benzeyen çok soru yaptıklarını da söyleyebilirim. Aşağıda şekil birdeki gibi bir elbise dolabı yapmak isteyen marangoz, dolabın alt kısmına kalınlığı iki buçuk santimetre olan suntaların arasına her birinin yüksekliği on sekiz santimetre olan beş çekmeceli bölüm planlamıştır. Ancak marangoz planladığı şekilde dolabın üst kısmındaki askılı kıyafetler için ayrılan bölümün yeterli gelmeyeceğini fark ediyor ve şekildeki gibi dolabın alt bölümüne çekmece yüksekliğin bir öncekinin bir bölü dört fazlası olan üç çekmece planlıyor. Buna göre son durumda dolabın çekmeceli bölümünün yüksekliği kaç santimetre olur demiş. Şimdi burada kalınlık iki buçuk ve on sekiz olacak. Yetmediğini düşünüyor. Ne diyor? Çekmece yüksekliği bir öncekinin bir bölü dört fazlası olacak. Şimdi burada zaten kaç tane çekmecemiz var? bir, iki, üç, dört, beş.
beş çarpı on sekiz artı kalınlıklar zaten değişmeyecek. Kalınlık mantığı yine aynı iki buçuk olacak. Yine onlarda bir bence sıkıntı olmayacağını söyleyebilirim. Yani e, buradaki mantık şu. Bu beş çarpı on sekiz bana yeter gibi gözüküyor. Çünkü kalınlık ikisinde de eşit olacak. Bu doksan yaptı. Şimdi burada diyor ki çekmece yüksekliğinin bir önceki çekmece yüksekliği on sekiz zaten. Bak çekmece yüksekliği kaç? on sekiz. bir bölü dört fazlası diyor. on sekizin bir bölü dördünü bulursan ne yapar? dokuz bölü iki. Yani dört buçuk santim fazla olacak diyor. Bu da bize ne söyleyecek arkadaşlar? Bir çekmece normalde on sekiz santimetreyken şimdi on sekiz artı dört buçuktan yirmi iki buçuk santimetre olduğunu söyleyecek. E burası yirmi iki buçukmuş. Benden şu yüksekliği istiyor. Yani bu iki buçuk, iki buçuk, beşi alacağım. Bu iki tane iki buçuğu toplayacağım burada. yirmi iki buçuk çarpı üç artı iki tane iki buçuk. Bunlar ne? Şu kalınlıklar şuradaki. Bunlar aynı zaten değişmiyor. altmış yedi buçuk artı beşten cevabın ne geliyor? yetmiş iki buçuk. Doğru cevap da B seçeneği olarak geldiğini de söylemiş oluyoruz değerli arkadaşım. Evet, bu şekilde ki bazı soruların ilk on soru içerisinde yer alması bizim beklentimiz dahilinde zaten. Her öğrencinin matematiksel becerisini kullanarak denklem yazmasını zaten Ö S Y M bekliyor. Geldik iki bin yirmi üçün benzer sorusu. Paraf Yayınları'nın I Q T Y T Soru Bankası'ndan aldığımız bir soru arkadaşlar. Güzel bir soru bence. Mutlu, odasına almak istediği dikdörtgen şeklindeki kitaplığın çevresinin şekil ikide verilen sağında ve solunda eşit miktarda boşluk bulunan elli santimetrelik cetvel ile ölçmek istiyor. Şekil birdeki gibi enini ölçmek için cetveli beş kez yan yana koyabiliyor ve altıncı kez koyduğunda cetvel on santimetre gösteriyor. Yüksekliğini ölçmek için cetveli üç kez yan yana koyabiliyor ve dördüncü kez koyduğunda cetvel on iki santimetre gösteriyor. Kitaplığın çevresi dokuz tam yüzde on altı metre olduğuna göre kullanılan cetvelin sağında ve solunda kalan boşluklar kaç santimetredir demiş. Bence güzel bir soru hazırlanmış. Şimdi buradaki boşluklara ben x dersem bir cetvelin boyunun elli artı iki x olduğunu söyleyeceğim. Şimdi burada enini ölçmek için cetveli beş kez yan yana koymuşuz. bir, iki, üç, dört, beş. Yani beş çarpı elli artı iki x. Tamam. Sonra bu en sondaki cetvel yine şu ona kadar geldiği için şöyle düşünürsen x artı on. Bu senin neyin olmuş oluyor? N'in. Bundan kaç tane olacak arkadaşım? iki tane. Artı. Boyunda da diyor ki üç kez yan yana koymuş. Yani üç çarpı iki elli artı iki x artı en sonda yine şu bu sefer on ikiye kadar gelmiş. Yani iki santim daha ilerlemiş. X artı on iki. Ama şurada iki ile bunu çarpacak mıyız? Tabii ki bunu da iki ile çarpacağız. Şöyle. Bunun santimetre mantığı olduğu için dokuz virgül on altı metrenin de ben dokuz virgül on altı yüzle çarparsam dokuz yüz on altı santimetre olduğunu söyleyeceğim. Denklem bu. Tamam. Ama şunu iki ile çarptık. Doğru. Şimdi ikileri sadeleştirelim. Şöyle. Bu hemen gitsin. dört yüz elli sekiz olsun. Sonra açacağız. Başka çarem yok. Şimdi iki yüz elli gelecek buradan. Bir de on buradan gelecek. iki yüz altmış. on x artı bir x'ten on bir x. Burada dikkat ederseniz yüz elli, yüz altmış iki, altı x artı yedi x. Ne eşit olacakmış? dört yüz elli sekize. iki yüz altmış, yüz altmış iki daha ne yapıyor arkadaşlar? Hemen toplama yüksek zekama güvenmiyorum. iki, on iki elde var bir dört yüz yirmi iki artı on sekiz x'in dört yüz elli sekiz. on sekiz x bunu karşıya attığımızda otuz altı, x'in de ne geldiğini görüyoruz. iki. Zaten benden de onu istiyordu. iki bin yirmi üçün sekizinci sorusu buna benzer bir soruydu. Bunu da paraf yayınlarından aldığımızı tekrardan belirtelim. Ve geldik arkadaşlar bu sekizinci soru benzerlerinin son sorusu. iki bin yirmi dördün sorusu. Yine acil matematikten aldığımız bir mutlak değer sorusu ki artık zaten bu mutlak değer sorusuna denemelere giren birçok öğrenci net bir şekilde görmüştür. Ticarette bir malın satış fiyatı yüzde on zarar ile yüzde on kar arasında bir fiyat olursa bu alım satım işlemine olağan ticaret denir. Maliyeti X T L olan bir düğme olağan ticarette sıfır nokta iki T L'ye satıldığına göre X'in alabileceği değerleri belirten mutlak değerli eşitsizlik aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar burada yüzde on zarar ve yüzde on kardan bahsediyor ve bu fiyatın ya bu yüzde on zarara en düşük arasında olacak, yani eşit olmayacak ya da yüzde on karın en sonundaki ifadeye denk gelebileceğini söyleyelim. Ya ben burada maliyet x'miş, x'e yüz K diyorum. O zaman bu doksan K ile yüz on K arasında olacak. Bu aralıkta kim olacak? sıfır nokta iki T L olmuş olacak. Şimdi ben doksan K'yı sıfır nokta iki T L eşitlemiş olsam, burada maliyeti bulmak için, e, biz buradaki x'in alabileceği değerleri bulacağız. Yani K buradan, e, sıfır nokta iki bölü doksan. yüz K'yı bulursam, yani maliyeti bu fiyata göre yüzle çarptığımda ne gelecek buradan değerli arkadaşlar? yirmi bölü doksandan iki bölü dokuz gelecek. Demek ki bunun maliyeti iki bölü dokuz olacak ki, e, doksan K sıfır nokta ikiden eşit olsun. Eşitlemeyeceğim tabii ki birazdan. Burada bakın eşitlik, eşitlik hiçbirinde yok. Aynı şekilde yüz on K'yı sıfır nokta iki eşitlersek K buradan sıfır nokta iki bölü yüz ondan yüz K'da yirmi bölü yüz ondan ne gelmiş olacak? iki bölü on bir ki iki bölü on bir daha küçük iki bölü dokuzdan. O zaman senin maliyet fiyatının mutlak değerde formülü neydi? X'i koyuyorduk. Arada kalacak sonuçta x. Eksi iki bölü dokuz artı iki bölü on bir bölü iki Küçüktür. Mutlak değer içerisinde değerli arkadaşlar iki bölü dokuz eksi iki bölü on bir bölü iki. Tamam. Şurada bir işlemimizi yapacak olursak on bir kere şunu on bir ile şunu da dokuzla genişletirsek yirmi iki on sekiz daha kırk bölü doksan dokuz, şunu şöyle kırk bölü doksan dokuz bir bölü iki olarak yaptığımda yirmi bölü doksan dokuz. X eksi yirmi bölü doksan dokuz küçük olmalı. Bu da on bir kere yirmi iki eksi on sekiz bölü doksan dokuz çarpı bir bölü ikiden dört bölü iki bölü doksan dokuz. Bunun da paydasını doksan dokuz eşitlersem şöyle. O da mutlak değer doksan dokuz x eksi yirmi bölü aşağıya doksan dokuz yazıyorum. Küçüktür iki bölü doksan dokuzdan bu doksan dokuza birbirini götürünce doksan dokuz x eksi yirmi küçüktür iki. Doğru cevap da E seçeneği olarak geldiğini söyleyeceğiz. Belki sayılar biraz zorlamış olabilir ama mantık ilk ikinci çözdüğümüz bilgi sarmaldan aldığımız bilgi sarmaldan aldığımız soruyla bu soru arasında fark var mıdır derseniz mantık olarak yok. İşlem olarak var tabii ki ama mantık olarak olmadığını da söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, sekizinci soru benzerlerini burada bitirmiş olduk. Hadi bakalım gelsin dokuzuncu soru benzerleri. Görüşmek üzere.